Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu elmas harcama. Evet arkadaşlar, üç bin iki yüz kadar bir elmasımız var. Bu elması sizlerle beraber ezeceğiz. Şimdi arkadaşlar çok beğendiğim bir hükümdar çarkı var arkadaşlar. Daha çok yani orada harcamak istiyorum. Buradaki eşyaları istiyorum. Ama buraya gelmeden önce diğer etkinliklerde de bir şansımı denemek istiyorum arkadaşlar. Sonra gelip elmasımı burada hepsini harcamak istiyorum. Çünkü burada almak istediğim çok önemli eşyalar var arkadaşlar. Özellikle şu araba desenini istiyorum. Şu duvar desenini istiyorum. Avatar bayrak olsa da olur, olmasa da olur ama diğer eşyalar çok iyi. E, bu kostüm de fena değil yani sonuçta. Evet, ilk başta gelelim arkadaşlar. Ufak etkinliklerde bir şansımızı deneyelim. Burada şöyle bir tane Moko mağazası gelmiş. Bu Moko mağazasında şu kız kostümü inanılmaz güzel. Erkek kostümü o kadar güzel değil. Wow deseni de fena değil, yani normal diyebiliriz. Ama e, bir de şu geliş animasyonu varmış. Şimdi buradan hangisini alalım diye düşünüyorum. Bu nasıl bir geliş animasyonumuş ya, tekrar bakalım. Yani ben burada hangisini seçeyim çok kararsız kaldım. Ben bu geliş animasyonunu seçeyim ya da şu kız kostümünü seçeyim. Abi bu kız kostümü çok güzel ya, hesabımda olsun ya, ben bunu alayım. Buradan da bu araba desenini alayım. İkisini seçelim arkadaşlar. Bir bakalım şansımıza hangisi çıkacak. Şöyle bir görelim. Devam edelim. Fazla bir çevirme yapmayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi hükümdar çarkına daha çok harcamayı düşünüyorum. Burada böyle bir şansımızı deneyeceğiz. Geliş animasyonumuz zaten çok fazla var arkadaşlar. Evet, doksan dokuz elması bulduk bile. Son çevirmem. Evet, burada tabii ki hiçbir şey alamadık. Çık buradan. Evet, gelelim buraya. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu tavuk X M sekiz geldi ama bu bende mevcut arkadaşlar. Çok güzel de içerisinde eşyalar var. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar içerik partnerliğinde bizlere gönderildi. Hatta sizlere e-postada da göstereyim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bunlar bize gönderildi. Şu ifade bizlere gönderildi. Solmuş çarktaki. Yine bu tavuk X M sekiz gönderildi. Ben buna tavuk diyorum ama zaten ismi de gırtlayan tavukmuş. Yine şöyle bir tane loot sandığı, şöyle bir tane de el bombası. Bunlar bizlere içerik partnerliğinde gönderildi arkadaşlar. İçerisindeki diğer eşyaların da hepsi çok güzel. Ama tabii ki ben de mevcut arkadaşlar. O yüzden bu etkinliği pas geçiyoruz. Şimdi geliyoruz şöyle solmuş çarklara. Yine burada da arkadaşlar bu da bize gönderildi içerik partnerliğinde. Bu da bizde mevcut. Bunu da pas geçiyoruz. Bu da zaten bizde mevcutmuş. Keşke kaldırma şansım olsa bunu kaldırırdım. Burada da bir şansımı denemek istiyorum. Burada da bununla bu peti kaldırmak istiyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar. Belki şu loot sandığı güzel, bak bunu alabiliriz. Şu kırmızı ayakkabı neymiş ya? Ha, bu daha çok bayanlara hitap eden bir şey. Evet bakalım.
Hadi bakalım burada da bir şansımızı deneyelim. Burada da arkadaşlar şunun sandığını alırsam çıkarım. Çok fazla deneme yapmayacağım. Dediğim gibi asıl amacım hükümdar çarkı. Dediğim anda loot sandığını aldık. Evet, çok uyguna getirdik. Ulan ikisine de tek attım. Çok iyi. Farkında bile değil. Evet, burayı da aldık arkadaşlar. Sırasıyla gidiyoruz etkinliklerle. Şimdi burada ne kaldı? Hükümdar çarkı kaldı. Gelelim buraya. Burada çok şanslı olmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten buradaki ödüllerin tamamını istiyorum. Şöyle bir baktığımda yani hepsini istiyorum arkadaşlar. Bu kostümü de istiyorum. Bunu da istiyorum. Bunu da istiyorum. En pahalısı bu kostümmüş zaten. Yani biz bu kostüme tek atarsak eğer diğerleri önemli değil. Diğerleri önemli değil. Diğerlerini her türlü alırız. Arkadaşlar şimdi burada bir çevirmemizi yapıyoruz. İki tane fişimiz varmış. on dokuz tane de burada jetonum varmış. Bu jetonlar nereden geldi bana hiç hatırlamıyorum. Çünkü ben burada çevirme yapmadım arkadaşlar. Evet, bir tane daha çevirme yapıyoruz hemen. İlk başta beleşleri kullanalım. Evet, iki tane ücretsiz çevirmemizi yaptık. Şimdi devam ediyoruz. İnşallah şanslı gideriz. Dediğim gibi arkadaşlar buradaki bütün etkinlikleri almak istiyorum. Bakacağız. üç K kadar elmasımız var. Neler alacağız ki hep beraber göreceğiz. Evet, ilk çevirmemizde bir tane bayrak verdi. Avatar bayrak verdi. Yani çok da önemli değil. Avatarını verdi. Yani ne yapacağım ki ben onu? Önemli olan bu önemli eşyalara tek atabilmek arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi. Bugün şanslı olmak istiyorum. Garena sakın beni üzme. Bak bugün zaten elmasımız çok fazla yok. Evet, elli altı parçacığımız oldu. Tabii ki dediğim gibi arkadaşlar amaç e, ödüllerin hepsini alabilmek. Buradaki ödüllerin hepsini almaya çalışacağım. Ulan çok kötü gidiyoruz ya. Ulan hiç yanından geçmiyor. Yani bu kostümün var ya hiç yanından geçmiyor arkadaşlar. Evet, altmış sekiz jetonumuz oldu ama yani çok şanssız gidiyoruz arkadaşlar. Yani şu hükümdar kostümüne hiç uğramıyor bile. Önemli olan onu alabilmek. Diğerlerini jetonla çok kolaylıkla alabiliriz. Önemli olan bu kostüme tek atabilmek. Yani şu yüzlü jetona da vursa o da olur. O yüzlü jeton da çok şanslı bence. Yani nasıl bir totem yapsak bilmiyorum, bilemedim ki. Evet. Avatar bayrakları atıyor da onlar bizim için çok da önemli olmayan şeyler. Şöyle bir takasa gelelim. Evet, önemli üç tane eşyamız burada duruyor. Bunları alacağız. Yani şu anda araba desenini aldık sayılır. seksen sekiz tane jetonumuz var. Şöyle bir tane tekli. Ondan sonra bir tane de onlu basacağım. Şöyle bir şansımı arttırmak adına. Evet, çıkmadı. Evet, çıkmadı. Şimdi bir tane de onlu vuruyorum hemen.
Bakalım bu taktiğimiz işe yarayacak mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aha, onlu verdi. Onlulara atması da önemli bir şey. Abi yüzlüğe vurması lazım. Mevcutlara vursa ya da duvarı versin, arabayı versin, onu da verse razıyım. Abi çok kötü gidiyoruz ha. Bu etkinlikte gerçekten kötü gidiyoruz. Bir kere de böyle geç yapayım. Bakalım belki geç de bir şeyler verir. Ya Avatar'ın bayrağın aynısını verse de beş jeton sayılıyormuş ya. Çok kötü ya. İnanılmaz kötü gidiyoruz arkadaşlar. Galiba biz hiçbir şey alamayacağız buradan. Öyle duruyor. Yani alsak alsak en fazla alacağımız bir araba deseni olacak gibi duruyor. İnanılmaz şanssız gidiyoruz ya. Ben bu araba desenini kaçırmam. Onu kesin alırım da. Yani bir tane daha eşya alabilsek çok iyi olurdu. Yani kötü gidiyoruz arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Bu kez de şöyle üç tane tekli, bir tane onlu deneyeceğim. Bakayım bu sefer nasıl olacak. Evet, tabii ki teklilerde hiçbir şey bulamıyoruz yine. Yani şansımı arttırsın diye her türlü yolu deniyorum. Fakat şansımız yine de artmıyor. Aga üç K elması burada çöp ettik demeyelim sakın. Vallahi üç K elması galiba burada çöp ettik. Bir tane de onlu vuruyoruz. Hadi bakayım. Aha, arabaya vurdu. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Bu çok iyi oldu. Şimdi bizi inanılmaz bir kararsız kalacağız. Şimdi bazı konularda çok iyi araba desenini burada çıkartmamız çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar burada artık kostüme gidebiliriz. Neden? Çünkü jetonlar bize kaldı. Ama elmasımız da yetmeyecek gibi. Dur bakalım. Bir şeyler yapacağız artık. Tekrar bir çevirme yapıyoruz. Onluya vurdu. Çok iyi. Tekrar bir araba desenine vurması yok mu? Ya da duvara vurması yok mu? Süpürmüş oluruz burayı. Hayır. Evet. Aha, tebrikler dedi. Ne aldık? Vallahi kostümü de çıkarttık. Of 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 of. Hiç görmedim ya. Böyle bir şans yok vallahi. Son çevirmede arkadaşlar, son anda, son onluda efsane bir şey oldu ve hükümdar paketini çıkartmayı başardık. Bu çok iyi oldu. Hemen şöyle direkt aç diyorum. Evet, çok iyi oldu arkadaşlar burası. Burayı komple süpürmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Buradaki duvarı da artık alıyoruz. Vallahi çok iyi oldu ya. Yani son onlu da biliyor musunuz? Tam elmasımız da bitmişti. Artık teklilere dönecektim. Buradan duvarı da almış olduk. Çok iyi oldu.
Neyse bu duvarı da aldık. Şimdi buradan başka ne alabiliriz? Burada alabileceğimiz pek de bir şey de yok aslında. İsim değiştirme kartını da alalım. Lazım olur. Tamam. Arkadaşlar benim burada yani siz diyeceksiniz ki oda kartı al. Oda kartı ben niye alayım ki? Baksanız arkadaşlar hesabıma. Yani bakın arkadaşlar burada iki bin beş yüz otuz yedi tane oda kartım var. Oda kartına falan hiç gerek yok. Evet arkadaşlar burayı süpürdük. Artık buradan çıkış yapalım. altmış üç tane jetona ben sonra daha sonra bakarım, bir şeyler alırız oraya da. Evet buradan da çıkışımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar her şey çok kötü giderken son andaki inanılmaz şansım gerçekten çok iyi oldu. İstediğim hükümdar çarkını da aldık. Şimdi onu bir de kombinleyelim. Bakalım nasıl bir kombin yapacağız. Şöyle bir komple kuşanalım abi. Tamam mı? Buna şimdi ne yapılabilir? Şöyle bir gelelim altına. Ve komple kalsa ne olur? Abi işte çok da şık durmuyor böyle. Bunun altına bir şeyler giysek nasıl olur? Mesela altına şöyle bir melek pantolonu giysek. Sanki kırmızı melek fena durmadı ha. Tamam. Terliğini de değiştirsek. Oh, kırmızı ayakkabı almışız. Bak bu da hoş olmuş. Tamam, kırmızı yanına da şöyle bir terlik giyelim altına. Fena değil arkadaşlar. Ama şu sakallı gözlüklü resmi iyiymiş. Şu görüntüsü biraz daha böyle cıvık duruyor. Evet kalsın arkadaşlar bu şekilde ya. Ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.